Evet, Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, artık karşımızda bir iktidar partisi yok dedi.
İktidar perspektiflerini kaybetmişler. Yönetme kabiliyetlerini kaybetmişler. Artık karşımızda bir iktidar partisi yok. Müstakbel bir muhalefet partisi var. Ana muhalefet olabilirler mi bilmem ama muhalefete hazırlar. Mevcut iktidar fikren ve zikren iktidardan düşmüş, fiilen değişim içinde millet sandığa gün saymaktadır.
C H P lideri Özgür Özel'in artık iktidara gelmek için sandığı bekliyoruz mesajı. AK Parti için müstakbel muhalefet partisi sözleri. AK Parti içinde ise taht savaşı yapıldığını söyledi. Bize de istihbarat veriyorlar, C H P'yi taht kavgasına çekmek istiyorlar, alet olmuyoruz dedi.
İktidar cephesi güç savaşlarıyla yakar topu birbirlerinin tarafına atmaya başladılar. AK Parti tarafından tarafımıza iletilen bir takım kirli istihbaratları bazı yerlerde duyuyorum. C H P bunu açıklamadı. AK Parti içinde birbirine operasyon çekenler C H P'yi kullanarak bir taht savaşı yapıyorsa ben önce onu Ankara Cumhuriyet Başsavcısına bir göndereyim bakalım. Devletin kayıtlarına geçsin. Bunlar önce bir birbirini yesin.
AK Parti içinden gelen bilgileri de istihbaratı getiren isimleri de savcılığa verdiklerini söyledi C H P lideri Özgür Özel.
O bilgiyi kimin oraya yolladığı tarihiyle sayısıyla belli. Fındık kadar aklınızla Türkiye'nin kurucu partisini kendi içinizdeki taht savaşlarına, evlatların, mahtumların, bakanların, bakan eskilerinin kirli savaşına alet edemezsiniz. Düştüğünüz çukurda boğulun be.
Özel'in AK Parti'ye yönelik sözleri, C H P'li belediyelere yönelik operasyonlara, İmamoğlu'nun ve diğer belediye başkanlarının tutuklu yargılanmasına, operasyonların ailelerine uzanmasına tepki gösterdi. İkinci kez soruşturma izni verilen Mansur Yavaş'a destek çıktı.
Mansur Yavaş'ın suçu Melih Gökçek'in rantta açtığı, fahiş emsal verdiği yerlerde bu yapılaşmaya izin vermeme suçu. Alnından öpüyorum başkanım, alnından.
Yeni günde de C H P'li Şile Belediyesi'ne rüşvet ve ihaleye fesat iddiasıyla ikinci dalga operasyon yapıldı. yirmi iki kişi gözaltına alındı. beş ay önce gerçekleşen ilk operasyonda Şile Belediye Başkanı Özgür Karabayı ile dört belediye yöneticisi tutuklanmıştı.
iki bin yirmi beş yılı artık siyaseten tükenen AK Parti'nin malum darbe yılı oldu. iki bin yirmi altıda sizlere umut, mücadele ve iktidar vaat ediyorum.